Namazın kılınışı. Namaza başlamadan önce kıbleye dönerek niyet ederiz. Örnek olarak sabah namazının sünnetinin nasıl kılınacağını görelim. Euzu besmele çektikten sonra niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya diyerek niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek tekbir alınır. Kadınlar tekbir alırken ellerini omuz hizasına kadar kaldırır. Sağ ellerini sol elin üzerine koyarak göğsün üzerinde tutarlar. Gözler secde edilecek yere bakar. Subhaneke duası okunur. Euzu besmele çekilir, Fatiha suresi okunur. Fatiha suresinin sonunda Amin denir. Besmele çekmeden bir sure veya birkaç ayet okunur. Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir. Kadınlar rükûda çok eğilmezler. Sırtlarını biraz meyilli tutarlar. El parmaklarını normal şekilde bitişik olarak dizlerin üzerine hafif bir şekilde koyarlar ve dizlerini biraz bükük bulundururlar. Rükûdayken 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide denir. Ayaktayken Rabbena lekel hamd denir. Namazlarda bütün rükûlar bu şekilde yapılır. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir. Secdeye giderken önce dizlerimizi, sonra ellerimizi, daha sonra da alın ve burnumuzu yere koyarız. Secdede 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Allahu Ekber diyerek baş secdeden kaldırılır ve dizüstü oturulur. Burada Subhanallah diyecek kadar kısa bir an oturulur. Allahu Ekber denilerek ikinci secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denilir. Secdeden Allahu Ekber denilerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. Böylece birinci rekat tamamlanmış olur.
İkinci rekatta eller birinci rekattaki gibi bağlanarak ayakta durulur. Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra birinci rekatta okumadığımız bir sure veya birkaç ayet okunur. Allahu Ekber denilerek rükûya gidilir. Rükûdayken 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denilir. Semi'allahu limen hamide denilerek rükûdan doğrulunur. Doğrulunca Rabbena ve lekel hamd denilir. Allahu Ekber denilerek secdeye gidilir. Secdede en az 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denilir. Allahu Ekber denilerek ara oturuş yapılır. Ardından yine Allahu Ekber denilerek ikinci secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denildikten sonra Allahu Ekber denilerek dizüstü oturulur. Bu şekilde otururken önce Ettehiyyatü duası okunur. Sonra salli barik duaları okunur ve en son Rabbena duaları okunur. Dualar bitince önce Esselamu aleykum ve rahmetullah diyerek sağ tarafa, sonra Esselamu aleykum ve rahmetullah diyerek sol tarafa selam verilir.
Selamdan sonra Allahümme entesselam ve minkesselam tebarekte ya zel celal vel ikram istiğfarı söylenir.
Böylece sabah namazının sünnetini tamamlamış oluruz. Sabah namazının farzı ve 2 rekat olan bütün namazlar bu şekilde kılınır.